Tercihlerin on altı Nisan tarihinde başlayacağını söylemiştik. Norm kadrolardaki boşluklar dikkate alınarak hangi branşta ne kadar kontenjan açılacağını Milli Eğitim Bakanlığı o tarihte duyuracak. Eğer sizin alanınızda kontenjan açıldıysa tercih formunu doldurabiliyorsunuz personel nokta meb nokta gov nokta tr internet adresinden. Ama eğer branşınızla ilgili bir kontenjan açılmamışsa maalesef bu aşamada tercih yapamıyorsunuz. Ön başvurunuz onaylansa bile. En fazla on tercih yapabiliyorsunuz sevgili izleyiciler. Burada K P S S atamalarından farklı olarak okul tercih etmeyeceksiniz. İl tercih edeceksiniz. Çünkü K P S S atamalarında doğrudan okul tercihi yapılabiliyorsunuz. Ama E K P S S atamalarında şimdiye kadar sadece il tercih edilmiştir. Bu iller ise seksen biri açılmayabiliyor her branş için. Onu söyleyelim yani. Sizin branşınızda hangi illerde kontenjan açıldıysa siz o iller arasından bir tercih yapabiliyorsunuz. Bazen on tane bile kontenjan açılmayabiliyor. Yani on ilin altında da kontenjan açılmış bulunabiliyor. Siz en fazla on tercih yapabiliyorsunuz. Tabii ki branşınızda en az on tane il açılmışsa. Eğer on tercihin dışında herhangi bir yere atamak istiyorsanız bu alanı da işaretleyeceksiniz. İstemiyorsanız da işaretleyeceksiniz. Yani siz diyelim ki on tane tercih yaptınız. Bu on tane tercihten bir yere yerleştirilemediniz. Bunun dışında boş kalan bir ile, herhangi bir ile ama tercihte bulunduğunuzda atamayı göze alıyorsanız o zaman bu alanı işaretleyebilirsiniz. Sevgili izleyiciler, son yıllarda Milli Eğitim Bakanlığı isteyenlerin göreve başlamadan önce istediği ile gitmesini onayladı. Bu konuda dilekçelerini aldı ve atamalarını gerçekleştirdi. Kişiler göreve başlamadan başka bir ile tayin olabilirler. Ama bu her zaman olacak diye bir şey yok. Milli Eğitim Bakanlığı'nın inisiyatifinde bir durumdur. Ha, olur da Milli Eğitim Bakanlığı bu dönemde sizin göreve başlamadan bir yere gitmenize izin vermezse, bu konuda bir dilekçe almazsa o zaman ilk mazeret atamalarını bekleyeceksiniz ve o tarihte başvuru yapabilirsiniz. O zaman da tabii ki puan üstünlüğü devreye girecektir. Engelli olarak mazeret atamalarına başvurursunuz ama puan üstünlüğü dikkate alınacaktır. O yüzden hangi ili tercih edeceğinize mutlaka dikkatle karar verin. Tercih dönemi içerisinde tercihlerinizi yeniden düzenleyebiliyorsunuz. Yani siz bir seferde tercih yaptınız ama biraz zaman geçti. Tercih zamanı da bitmedi. yirmi sekiz Nisan'a da daha var. O zaman siz bu tercihleri iptal edip yeniden düzenleyebiliyorsunuz. yirmi sekiz Nisan tarihinde saat on altıda tercih işleminin sona ereceğini tekrar hatırlatalım ve en son yaptığınız tercihlerin geçerli olacağını da vurgulayalım. Atamalar otuz Nisan tarihinde duyurulacak. Atamalar puan üstünlüğüne göre gerçekleştirilecek. Adayın geçerliliği devam eden E K P S S puanlarından en yüksek hangisi ise o değerlendirmeye alınacak sevgili izleyiciler. E K P S S puanlarında bir eşitlik olması halinde başvuru yaptığı lisans programına ait diploma tarihi itibariyle önce mezun olana öncelik verilecek. Puanı eşit olan iki bin sekiz ve iki bin beş tarihli iki arkadaşımızdan iki bin beş tarihli olan atamaya hak kazanacak. Bu da eğer eşitse yaşı büyük olana öncelik verilecek. İkiniz de iki bin beş tarihinde mezun olmuş olabilirsiniz ama biriniz otuz, biriniz yirmi sekiz yaşındasınızdır. O zaman otuz yaşındaki atanacak. Atama sonuçlarınızı E-Devlet üzerinden kontrol edebileceksiniz ve bu şekilde öğrenebileceksiniz. Kararnameler atandığınız ilin İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gönderilecek. İl Milli Eğitim Müdürlükleri atanan öğretmenler açısından güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapacak. Bu işlemler tamamlandıktan sonra adayların e-posta adreslerine veya telefonlarına, yani kısacası iletişim bilgilerine tebligatlar bildirilecek. Bu yüzden tekrar hatırlatmak gerekir ki başvuru formlarındaki iletişim bilgileriniz doğru olmalı. Tabii burada bir değerlendirme komisyonu var. Değerlendirme komisyonu başvurusu uygun olanlara tebligat yapacak. Başvurusu uygun olmayanlarla ilgili ise bu kişilerle ilgili alınan kararlar ile bu kararların nesnel ve gerekçeli olarak oluşturulmuş değerlendirmelerini Personel Genel Müdürlüğü'ne bildirecekler. Atama kararnameleri kendilerine tebliğ edilen adaylar on beş gün içerisinde göreve başlama işlemlerini tamamlayacaklar. Bu aşamada bir takım belgeler istenecek adaylardan. Onlara bakalım. Tabii ki bunlar sisteme yüklediğiniz belgelerle tutarlı olacak sevgili izleyiciler. Öncelikle diploma veya formasyon belgesi gibi sizin atanmaya uygun olduğunuzu gösterir temel belgeyi mutlaka vereceksiniz. Aynı zamanda engelli sağlık kurulu raporunuzu vereceksiniz. Tabii ki yüzde kırk en az engelli olduğunuzu gösterecek bu belge ve de çalışabilir ifadesi bulunacak. Elektronik ön başvuru formu olacak. Bunu Milli Eğitim Müdürlüklerinden temin edebileceksiniz. Son altı ay içerisinde çekilmiş altı adet vesikalık fotoğrafınız olacak. Nüfus cüzdanı veya kimlik kartınızın fotokopisini vereceksiniz. Mal bildirimi yapacaksınız ki bu da zaten İl Milli Eğitim Müdürlüklerinden temin edilebiliyor. Kamu Görevlileri Etik Sözleşmesi var. Bu da yine matbu bir şekilde İl Milli Eğitim Müdürlüklerinden temin edilebilen bir belge. Başvuru esnasında pedagojik formasyon belgesi yerine resmi yazı ibraz ettiyseniz pedagojik formasyon belgenizi o tarihe kadar sunmuş olmanız gerekiyor. Ayrıca da E-Devlet üzerinden alınmış olan barkodlu adli sicil belgenizi göndereceksiniz. Bir belge daha var aslında istenen, onu sonraya bıraktım. O da öğretmen olabilir raporu. Sağlık durumu yönünden öğretmenliğe elverişli olduğunu gösterir bir rapor alması gerekecek engelli öğretmen adaylarının ve bu raporun e-rapor sağlık nokta gov nokta tr internet adresinden doğrulanabilir olması gerekecek. Bu aşamada siz bir sağlık raporu alacaksınız. Atamanız yapıldıktan sonra öğretmen olabilir ifadesi içerecek. Tabii otuz Nisan tarihinden sonra alabilirsiniz bu raporu. bir Eylül'e kadar büyük ihtimalle sizin bunun için süreniz olacaktır. Bununla ilgili İl Milli Eğitim Müdürlüklerinden daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Tabii ki benim söylediklerimle hareket etmeseniz bu konuda daha iyi olur. Eğer aldığınız rapor sistemde doğrulanamıyorsa geçerli olmayacak. Bu raporun engelli sağlık raporundan farklı olduğunu özellikle vurgulayalım. Engelli sağlık raporu sizin engelli olduğunuzu ve çalışabilir olduğunuzu gösteriyor.
Ama öğretmen olabilir raporu sağlık durumu yönünden öğretmenlik yapmanızla ilgili bir mahsur bulunmadığını anlatıyor. Verdiği bilgi ve belgelerde yanlışlık olmayanlar göreve başlatılacak sevgili izleyiciler. Göreve başlatılmasında tereddüde düşülenlerle ilgili durum ise Personel Genel Müdürlüğü'ne bildirilecek. Ne gibi konularda tereddüt oluşabilir derseniz, mesela engelli adayların en az yüzde kırk ve üzerinde sağlık raporlarında çalışabilir ifadesinin olup olmadığı konusunda bir tereddüt oluşabiliyor bazen. Böyle durumlarda İl Milli Eğitim Müdürlükleri adayı kontrol muayenesine tabi tutacaklar ve yeniden sağlık raporu almasını isteyebilecekler ve bu raporda mutlaka çalışabilir ifadesi olacak. Sağlık durumu yönünden öğretmenlik yapmasına elverişli olup olmadığını gösterir raporda da zaman zaman tereddütler oluşabiliyor. Buradaki ifadeler farklı bulunabiliyor. Eğer bir tereddüt oluşursa, ya ben bu sağlık raporundan tam tatmin olamadım derse İl Milli Eğitim Müdürlüğü bir komisyon kuracak sevgili izleyiciler. Bu komisyonda İl Milli Eğitim Müdürü Yardımcısı veya il ya da ilçeden bir şube müdürü yer alacak. O başkanlık edecek komisyona. İlk öğretim, orta öğretim ve özel eğitim okullarından birer okul müdürü bu komisyonun üyesi olacak. Aynı zamanda da bir tıp doktoru yer alacak. Onlar bu kişinin öğretmenlik yapıp yapamayacağına karar verebilecekler eğer öğretmen olabilir raporunda yer alan ifadelerde bir belirsizlik oluşursa. Şayet adayın göreve başlaması komisyon tarafından uygun görülmezse genel müdürlüğe bildirilecek ve bundan sonrası adayın Personel Genel Müdürlüğü ile yürüteceği iletişimle şekillenecek. Umarım bununla ilgili hiç kimse böyle bir sorun yaşamaz. Hakikaten herkes öğretmenliğe atanır. Sırf sağlık raporu yönünden böyle bir mağduriyet oluşmaz. Göreve başlayanların nereye atanacağına valilikler karar verecek. Söylemiştim ya size, siz il tercihi yapıyorsunuz diye. İşte yaptığınız il tercihleri neticesinde atandığınız, göreve başlayacağınız ilde nereye atanacağınıza valilikler karar verecek. Sizi norm kadrosu olan bir okula kadrolu ya da görevlendirme yoluyla gönderebilir. Bu şekilde işe başlayabilirsiniz.